Sosyal Lig Analiz YouTube kanalından herkese merhabalar. yirmi üçüncü hafta tavsiye içerisinde yine sizlerle birlikteyiz. Ertelenen maçlar, oynamayan oyuncular, kaçan penaltılar, verilmeyen asistlerle yirmi ikinci haftayı geride bıraktık. Peki sosyal lige baktığımızda ne oldu? Özellikle ertelenen Gaziantep maçı biz futbol severleri, biz sosyal lig severleri bayağı etkiledi. Oyuna olan heyecanımızı azalttı. Bunun üzerine Fenerbahçe'de oynanmayan oyuncular, özellikle Berke'nin beklenmeyen kaledeki durumu bizleri bazı oyuncular konusunda sıfır çekmemize sebep oldu. Ali'cim, yirmi ikinci haftaya baktığında nasıl bir hafta gördün? Nasıl değerlendirmek istiyorsun?
Ya senin de söylediğin gibi zaten e, Gaziantep maçında yaşadığımız olay, yani herkesin üç, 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 en az üç dört futbolcusu vardı Gaziantep'ten. Bunların sıfır çekmesi. İşte kale, İsmail e, Kartal'ın Berke büyük ihtimalle oynayacak gibi konuşup sonra Berke'nin oynamaması. E, yine bir takım bilgi kirliliklerinden doğan bazı sebeplerden dolayı almadığımız ve oynayan oyuncular. E, yani bence çok karışık bir haftayı geride bıraktık. E, zor bir haftaydı. E, diğer yayınlarımın başında her zaman söylüyordum. E, bu haftalarda e, sürpriz oyunculardan ziyade oynayan oyuncuları bilmek çok daha önemli diye. E, bir, birkaç haftadır bunun ne kadar önemli olduğunu görüyoruz. Oynayan oyuncular yani her hafta en az iki, üç, dört, beş hatta bir sürü altı yedi tane oynamayan oyuncusu olan arkadaşlarımız oldu. Yani e, biz elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz fakat e, yani havaya da bir şey yapamayız. Yani yağan kara e, engel olamıyoruz maalesef. E, öyle bir güç yok. Ya da e, herhangi bir takımın e, on birine çıkıp biz yapmıyoruz. Yani niye Mesut oynamadı abi diyenler var. Ben de kendime soruyorum. Acaba niye oynamadı Mesut Özil falan diye öyle. Abi Berke oynamadı diyorlar. Keşke teknik direktör ben olsaydım da Berke'yi koysaydım kaleye. Yani biz de isterdik Berke'nin oynaması, oynamasını. Kaleden sıfır aldık mesela. Günay Berke sıfır puanım var kaleden. E, biz de istemezdik böyle bir durumu. E, zor bir haftaydı. Kötü bir haftaydı. Tabii e, Emre Akbaba'yı alanlar ve kaptan yapanlar e, şu anda böyle arkadan kıs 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 gülüyorlardır. E, onlar adına çok da iyi bir hafta oldu. Emre Akbaba son gün şovuyla e, alanların yüzünü güldürdü. E, yani zor bir haftayı geride bıraktık. Bakalım önümüzdeki maçlar, önümüzdeki haftalar e, daha ne gibi patlamalarla karşılaşacağız.
Yani de her zaman her programda dile getiriyoruz. Daha kötü hafta olabilir mi? Evet oluyor işte. Yine biz daha bundan kötü hafta olmaz dedik. Yine oldu yani. Dibin dibini görmüşüzdür umarım. Artık daha yükselişe geçeriz diyelim de bakalım. Ali'cim, yirmi üçüncü hafta içeriğine başlayacağız. Ondan sonra on iki günlük bir ligimizde ara var. Ara başlıyor. Araya geçmeden önce son haftayla ilgili önereceğin kaleci isimler kimlerdir?
Evet, Öncelikle o önereceğimiz oyuncuların e, inşallah ilk on bir başlayacağını e, düşünerek başlayalım. E, yani umarım patlamayız bu konuda. Ama patlayacağımızı düşünmüyorum. Öncelikle Boffin tercihim var Antalyaspor'dan. Antalyaspor bu aralar formsuz, düşme hattında ve iç sahada oynayacak. Antalyaspor'un ben e, galibiyete yakın olduğunu düşünüyorum ve kaleci Boffin tercihim var. Daha sonra Beşiktaş e, Malatya deplasmanına gidecek. Hava şartları nasıl olur? Kar yağışlı, kar yağışı falan var mı? Bu aralar e, yani insanları en fazla düşündüren konu hava şartları.
Ali'cim da şey söylemek, eklemek istiyorum.
Yani maç ertelen.
İlk maçımız zaten Malatyaspor ile başlayacak. Bir buçukta bir şansımız var. Kadroları göreceğiz Malatya Beşiktaş maçında.
Evet. Aynen kadroları göreceğiz. İşte maç ertelenmese daha iyi. Kötü hava şartları oyunun akışını, gidişini çok değiştiriyor. Gol bulmakta zorlanan, böyle çok karambole dönen maçlar haline geliyor. Bu yüzden Ersin diyorum ben. Beşiktaş kalecisi Ersin formda da bu ara. Ee, daha sonra e, üçüncü kaleci adayımsa Başakşehir'in kalecisi Volkan Babacan olacak Aydın. Ee, üç kaleci adayım var. Boffin, Ersin ve Volkan Babacan.
Teşekkür ederim Ali'cim. Defans hattına geçmeden önce şöyle sormak istiyorum Ali'cim. Şimdi biliyorsun hava şartları malum, kötü bir hava şartları dönemi yaşıyoruz. Peki burada duran top kullanan ve duran topa vuracak kişiler çok önemli. Mesela Berkan Emir kullandı. Atınç attı golü uzun boylar. Bu hafta önereceğin defans oyuncularında uzun boylar mı var yoksa performans odaklı mı tercih yapacaksın?
Vallahi ben e, şimdi sadece hava şartlarına göre değil, e, performansa ve sisteme dayalı ya da penaltıya dayalı, duran topa dayalı, hepsi karışık, ortaya bir karışık böyle bir şey var yani, öyle tek tarafı değil. E, en başta Bünyamin geliyor. Biliyorsun Antalyaspor üçlü savunma oynayan, Bünyamin, ve Bünyamin de dörtlünün sağında oynayan bir oyuncu. Bu sebepten özellikle iç saha maçlarında hücuma çok fazla katkı veren bir oyuncu olduğu için Bünyamin zaman zaman da golle buluşan bir futbolcu Bünyamin. Birinci adayım Bünyamin olacak. Daha sonra e, yani bu sene artık golleriyle dönen bir e, Kaysara var. Geçen yıllarda hep alırdık. Hiç iş yapmazdı. Yani iş yapmazdı derken hiç gol mü attığına denk gelmezdim ben Kaysara'nın ama herhalde bu sene artık o şeyi bozdu. Gol attı. Goller atmaya devam ediyor. E, Kaysara diyorum ben. Daha sonra Kasımpaşa. E, Kasımpaşa ile ilgili görüşlerimi daha önceden söylemiştim. İkinci yarı ile birlikte Kasımpaşa'nın çıkışa geçeceğini, ben Kasımpaşa'dan ikinci yarıda daha fazla umutlu olduğumu söylemiştim. Nitekim beni yanıltmadı. Bu hafta da Galatasaray'da yeni deplasmanda. Kasımpaşa formda e, ve Kasımpaşa'dan Hader Gonay. E, Hader Gonay e, yani Umut Bozok'un kaçırdığı penaltıdan sonra penaltıları kullanıyor Hadergjonaj. E, hem ileriye hücuma katkı sağlayan hem de penaltı kullanan bir futbolcu. Bu anlamda Hadergjonaj tercihim var. Sonra Hatayspor Alanya deplasmanında resmen darmadağın oldu. altı sıfır. E, bu tür skorlardan sonra genellikle takımlar bir e, nasıl söyleyeyim reaksiyon gösterirler. Ben Hatayspor'un kazanacağını düşünüyorum. E, ve Adekugbe tercihim var. Sol bekleri. Sonra Konyaspor e, dramatik bir maça çıktı. İnanın bana kendi, yani çok zor bir maçtı bence kendileri açısından. Ama o zor maçta e, ka- kazanmayı bildiler. E, ve yani e, ben yine Altay deplasmanında Konyaspor'un galibiyete yakın olduğunu düşünüyorum. Bence galip gelebilirler ve Konyaspor'un duran toplarını kullanan kornerlerinde ve özellikle penaltıyı kullanan, frikikleri de kullanan, tabii yerine göre değişiyor. E, Guilherme e, gole katkı sağlayabilir diye düşünüyorum. Ve Beşiktaş'tan Rozier de yani bu sene pek fazla e, ortalıkta gözükmüyor ama Rozier e, yani yine de hücuma bol katkı veren bir oyuncu. Özellikle Beşiktaş e, üçlü savunma düzeniyle oynamaya başladı son zamanlarda Aydın. E, Rozier de orta sahanın sağında artık e, daha ileriye, hücuma daha yakın oynuyor. E, Rozier tercihim. Bundan dolayı Rozier de e, tercih edebilecek futbolcular arasında defans tercihleri bu şekilde Aydın.
Teşekkür ederim Ali'cim. Peki gelelim orta saha. Orta sahada zaten ipuçlarını verdin. Duran top ağırlıklı önereceksin galiba. Peki hangi isimleri hazırladın bizim için?
Evet, e, ben Antalyaspor favorim bir kere. İç sahada Freddy. Freddy de tam biliyorsun penaltı da kullanıyordu. En son kullanıyordu. Ya bu ara takımlarda penaltı olayı o kadar çok kafa karıştırıyor ki. Yani e, yani kesin penaltı kullanır dediğimiz adam kullanmayabilir yani çıkıp da sonra. Ya siz de penaltı kullanır dediniz de bu kullanmadı demesin kimse.
Abi yeni nesil, nasıl ifade edeyim?
Sonuçta dediğim gibi.
Yeni nesil teknik direktör, yani eski nesiller teknik direktörler bir tane penaltı kullanır. Ama bu hafta yani her zaman yeni teknik direktörler de değişik değişik birilerini deniyor. Yalnız bu hafta penaltı demişken Bakasetas'ın kaçırdığı ya da Okan Koç'un güzel kurtarışları damgayı da vurdu yani bu haftaya.
Şimdi öyle de bir durum var. Bakasetas da penaltıyı kaçırdı. Üstelik üst üste iki tane kaçırınca ya şimdi Trabzon'da penaltıyı kim atar şeyine girdik yani. Acaba Bakasetas yine atar mı? Yoksa birileri çıkar atar mı? Ne bileyim artık yani onu artık penaltı olunca görürüz diye düşünüyorum. Ee, Birinci tercihim Antalyaspor'dan Freddy. E, iç sahada etkili bir oyuncu Freddy. E, penaltıda kullanıyor demiştik. Sonra Vargas olacak. Adana Demirspor'dan e, Vargas tercihim var. E, Vargas yine duran topları kullanan, frikikleri kullanan bir futbolcu Vargas. Başakşehir'den <clears throat> Deniz Türüç hem uzaktan şutları, ortaları, duran top kullanıyor. Ee, Başakşehir'de Visca gitti. E, Aleksic oynar mı oynamaz mı? Penaltıyı yine Deniz Türüç de kullanabilir yani. Aleksic oynar, oynamazsa falan. Bayağı karışık bir durum orada da var yine.
Serdar Gürler de sakatlandı zaten. Serdar Gürler de sakat.
Evet, Serdar da sakatlandı. Aldık. Sakatlandı adam ilk maçında. Yani şanssız e, sadece o değil. Serdar, Zalai yani e, patladık da patladık bu hafta. E, sonra Deniz Türüç'ten sonra Kasımpaşa formda. Kasımpaşa iç sahada iyi. Ben Younes e, tercihim var oradan. E, Kasımpaşa'dan. E, sonra e, ben dediğim gibi Hatayspor'un e, iç sahada favori olduğunu ve kazanacağını düşünüyorum. Saba Lobjanidze haftanın önemli tercihlerinden biri olabilir ve bu haftanın en önemli yıldızı ve formda Farioli ile birlikte, Farioli'nin yeni oyun sistemiyle birlikte hücumda çok fazla gördüğümüz bir Emre Akbaba var. Ee, böyle ikinci bir forvet gibi oynuyor Aydın. Yani yardımcı forvet deriz. Biz ona yardımcı forvet gibi oynuyor Emre Akbaba ve çok fazla ceza sahası içerisinde görüyoruz Emre Akbaba'yı. Emre Akbaba'yı da tavsiye etmeden geçemeyeceğim açıkçası. Ee, bir diğer oyuncu tercihim ise e, haftanın en şanssız oyuncusu diyeceğim Bakasetas. Ee, Bakasetas'ı yani bayağı üzüldü ikinci penaltıyı da kaçırınca. Ben Bakasetas'ın Galatasaray karşısında e, yani bir uzaktan top mu olur, bir free kick mi olur bir şekilde. Zaten İsmail Çipe gol yemeye programlanmış bir kaleci. E, o yüzden Bakasetas İsmail'i avlayabilir diye düşünüyorum Aydın. Orta sahadan yani şimdi sürpriz olayına çok fazla giremeyeceğim. Biz normal ilk on biri <laughs> oluşturmaya çalışıyoruz. Kaldı ki sürpriz ama yine de sürpriz arayanlar Antalyaspor'dan Doğukan Sinik. Özellikle iç saha maçlarında Doğukan etkili oynuyor. Ee, Doğukan'ı tercih edebilirler. Bir diğer tercih de Bitici. Konyaspor Altay karşısında yani etkili kanat oyuncusu Bitici de etkili olabilir. Bu sürprizleri deneyebilirsiniz. E, orta saha oyuncularım bu şekilde.
Teşekkür ederim Ali'cim önerilerin için. Peki Ali'cim, forvetler çok kısır geçiyor artık, ya bir gol bir asist. Şöyle iki gol atacak, üç gol atacak bir forvet var mı bu hafta için?
Vallahi keşke olsa da alsak kadromuza da kaptan yapsak yani öyle bilsek de. Ee, yani
Aldığımızda da vermedi. Mesela Serdar Dursun'u aldık ama Opta biliyorsun sosyal lig Opta'dan verileri alıyor.
evet. Aynen.
Ve Opta'da Serdar'ın asistini vermedi. Nasıl vermedi bilmiyoruz yani. Nasıl nizam var, göz var diyoruz. Bakalım artık.
Evet, bence de. Bence de asist orada Serdar'ın da ama bilmiyorum. Dedikleri dediğin gibi hani niye vermedi? Ee, Yani forvet adaylarına baktığımız zaman göze çarpan birkaç isim var Aydın. Bunlardan birincisi Okaka olacak. Okaka birkaç haftadır suskun. Ben Başakşehir'in iç sahada bu hafta galibiyete yakın olduğunu ve Okaka'nın golle buluşabileceğini düşünüyorum. Ha, penaltıyı Okaka da atabilir bu arada. Ee, onu da söyleyeyim. Ee, Umut Bozok. Ya Aydın, e, yani Umut Bozok da gerçekten saygı duyulacak bir performans ortaya koyuyor. Yani her şekilde atıyor ya golü. Yani adam her, bu, bugün de Galatasaray'a bir gol bir asistle oynadı. Ee, Umut Bozok. Yani yine haftanın önemli oyuncularından biri.
Umut Bozok, bir de şöyle bir şey söyleyeyim. Lorient'te kiralık olarak gelmişti. Satın alma opsiyonu vardı. Yanlış değilsem Kasımpaşa satın alma opsiyonu da kullandı. Yani şu an performansı, morali de yerinde. Bugünkü performansı da zaten umar tercihlerimiz olacak zaten.
Aynen. Evet, Umut Bozok bir diğer tercihim. Haftanın bence diğer önemli tercihlerinden biri de Mame Diouf olacak. Diouf iç sahada etkili, penaltı kullanıyor. Bence ligimizin belki de hava toplarında en etkili toplarından bir tanesi diyebilirim. Servis anlamında da etrafına çok iyi servisler yapıyor Mame Diouf. Ve yani yine ligimizin en formda golcülerinden bir tanesi Kuzey'in yeni kralı Cornelius. Ee, yani bu hafta bence attığı kafa vuruşu, yaptığı o kafa vuruşu bence on numaraydı. Gerçekten harika bir vuruştu. Orta da çok güzel. Zamanlama ve vuruş da çok güzeldi Cornelius'tan. Cornelius da haftanın önemli oyuncularından biri. Cornelius'undan ben gol bekliyorum. Ve Haji Wright Antalyaspor'dan, yani Mukairu oynuyordu ama bu aralar Mukairu kesik yedi. Haji Wright e, yine Antalyaspor adına e, kadroda düşünülebilir. E, forvet oyuncuları bu şekilde Aydın.
Teşekkür ederim Ali'cim. Hava topları demişken şöyle bir istatistik de vereyim. Ligimizde şu an hava topları kafa golü atan en yüksek iki oyuncu var. Biri Serdar Dursun, bir de Cornelius. İkisinde dörder golü var. Hava toplarında önemli yer tutuyorlar. Peki Ali'cim, bu performanslara baktığımız zaman kaptan adayın kimdir? Kimleri düşünüyorsun bunun için?
Vallahi ben e, forvetten kaptan yapacaksanız Diouf, Umut Bozok ikilisini öneriyorum. E, bu ikiliden ben bekliyorum bir şeyler. E, eğer orta sahadan kaptan yapmayı düşünüyorsanız e, ben kim olabilir? Saba Lobjanidze düşünülebilir. E, Saba'yı kimle yedekleyebilirsiniz diye baktığım zaman e, Kasımpaşa'dan Ben Younes de olabilir. Ben bu ikiliden de iş bey iş yapmasını bekliyorum açıkçası. Sistem olarak da zaten e, baktığım zaman forvetleri, yani kafamda yer eden en az dört beş tane forvet olduğu için bol forvet e, üç dört üç sisteminden yanayım. E, yani bu şekilde sistem tercihim bu şekilde.
Teşekkürler Ali'cim. Haftayı değerlendirdin. Bir on iki günlük ara vereceğiz. Ondan sonra yirmi dördüncü haftayla başlayacağız. Yalnız yayını bitirmeden önce ikinizin beraber yaptığı, Ali Hocam'ın beraber yaptığı programa tekrar vurgu yapmak istiyorum. Özellikle o karşılaşmada dinlemelerini, izlemelerini istiyorum o videonun. Çünkü maç analizlerine çok önemli noktalara yer değiniyor ve orada verdiği bilgiler bazen bizim kafamıza tam oturmasını sağlıyor. Onu da bugün yetiştirmeye çalışacağız herhalde, değil mi Ali'cim?
Evet, yani e, yani elimizden geldiğince çekmeye çalışacağız birazdan Ali ile bir araya gelip e, tek tek maçları değerlendireceğiz. E, yani elimizden geldiği kadar e, maçların nasıl gidiş, gidişatının nasıl olabileceğine e, değineceğiz. Dediğim gibi yani bu da dinlediğiniz zaman dedi, yani hangi maçın hangi oyuncunun neden alınması gerektiği konusunda size bir fikir verebilir. Mutlaka kaçırmayın derim ben de orada.
Teşekkür ederim Ali'cim. O zaman yavaş yavaş yayını kapatıyorum. Herkese yeni haftada patlamadıkları, seçtiği oyuncuların kadroda olduğu, bol puanlar aldığı bir hafta diliyorum. Görüşmek üzere.